Mark Spor Tahmin'den hepinize selamlar. yirmi dokuz Ocak yayınıyla yeniden birlikteyiz. Mark Spor Tahmin'e girerek de buradan maçlar alabilirsiniz ücretsiz üye olarak. Orada da çok güzel taraf ve e, alt, üst, çifte şans olmak üzere bütün maçları oradan alabilirsiniz. Yarın için çok güzel maçlar orada da seçtik. Onların da içinden seçip alabilirsiniz. Bugün sizin için üç tane maç seçtik arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımız kendi ligimizden Malatyaspor Fatih Karagümrük. Evet, iki tane defans anlayışları iyi olan iki ekibin müsabakası. Fatih Karagümrük'te defans olarak gerçi kendisi aslında çok çok daha iyi oynuyor. Ama deplasmanda da son iki maçını kazanarak güzel bir galibiyet aldılar. Malatyaspor kendi sahasında taraf bahsine girmek isteyenler için söyleyeyim bunu. Ee, illa biz taraf bahsi oynamak istiyoruz derlerse burada Yeni Malatya'nın biraz daha kazanacağını düşünüyoruz. Fakat bizim kendi görüşümüz bu haftaki iki ekibin orta sahada mücadelesinde ilk yarıda özellikle gol olmayacağı yönünde. Bir buçuk altı da girebilir arkadaşlar rahatlıkla bu maç için. Ee, biz burada ilk yarı skorun bozul, bozulmayacağı yönünde ilk yarı sıfır diyoruz arkadaşlar. Oran iki. İlk yarı sıfır, oranımız iki. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımızı da yine Süper Lig'den aldık. Güvendiğimiz bir maç. Gaziantep Galatasaray maçını aldık. Bununla ilgili tablomuza da bir göz atalım. Evet, üst sıraları zorlayan iki ekip. Galatasaray şampiyonluk için zorluyor. Gaziantep'te hocası gitti ama e, sistemleri var. Ben o sistemlerine inanıyorum. E, kolayla maç son dönemlerde kaybetmesine karşın ligde üç mağlubiyet alarak Çok kötü oynamayan bir ekip. Son dönemde aldı ama yine de kötü bir futbol oynamayan bir ekip Gaziantepspor. Bu maçta kendi sahasında bu maçı kaybetmeyeceği görüşündeyiz normalde. Taraf bahisi olma, oynamak isteyen varsa e, Galatasaray'a bu konuda çok güvenemiyorum bu hafta. Çünkü deplasmanda oynadığı maçları baktığımız zaman çok sıkıntılar yaşıyor. Geçen hafta Malatya maçına da baktığımız zaman son saniyede kaleci hatasından yedikleri bir gol var ki çok fazla oyunda hakim olamıyorlar. Eski Galatasaray kendi sahasındaki gibi kesinlikle oynamıyor. O yüzden Galatasaray'a bir parça bu maçta güvenmiyoruz diyebilirim. Galatasaraylı arkadaşlar birazcık kızabilirler ama e, biraz zorlu bir maç. Gaziantep kolay gol yemeyen bir ekip. Rize'de üç tane yese de genelde iyi oynayan bir ekip. Seyrettiyseniz zor gol yiyen bir ekip Gaziantepspor. Biz bu maçtaki yorumumuz birinci yarı gol bir buçuk alt şeklinde bir nokta kırk iki oranıyla ilk yarı orta sahada topun sıkışacağı yönünde ilk yarı bir buçuk alt bir nokta kırk iki oranıyla tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü maçımızı da Bundesliga'dan aldık. Stuttgart Mainz maçı. Evet, iki tane Bundesliga takımımız. Bu Stuttgart biliyorsunuz bu sene söylemiştim. Yine söylüyorum. Stuttgart çok kötü oynayan bir ekip değil. Her ne kadar iki, son iki maçını kaybetse de iyi oynayan bir ekip bu sene. Bulunduğu sıralarda olmaması gereken bir ekiplerden birisi. Ben yine Stuttgart'ın bu maçta kaybetmeyeceği yönünde e, bu tar- taraf bahisine girmek istemeyenler için burada iki takımın da gol bulacağı yönünde. Mainz bir şekilde gol bulan bir ekip. Deplasmanda özellikle gol buluyor. Özellikle deplasmanlarda gol atan bir ekip. Yıllardır da böyle zaten, takip ettiyseniz Mainz bir şekilde gol bulan bir ekip. Bunda iki buçuk üstüne de girebilir arkadaşlar. Karşılıklı gol vara da girebilirler. Karşılıklı gol varı da bir altmış beş sanırım. Güzel bir oranı var. Buna da girebilirler. Benim kendi, bizim kendi görüşümüz, ekibimiz olarak bu maçta Stuttgart'ın iki hafta sonra pas geçmeyeceği yönünde, Mainz'ı bir şekilde kendi evinde devireceği yönünde bir nokta elli beş oranıyla Stuttgart yenilmez diyoruz.
Evet, toplam oranımızda tablomuzda böyle yirmi Yeni Malatya Karagümrük ilk yarı sıfır oran iki, Gaziantep Galatasaray birinci yarı gol bir buçuk alt bir nokta kırk iki, Stuttgart Mainz Mainz sonucu bir bir nokta elli beş oranıyla toplamda dört nokta kırk oranıyla tavsiye ediyoruz arkadaşlara. Bu maçlardaki yorumumuz bu şekilde arkadaşlar. Evet, hafta sonu yayınlarımız da olacak. Ee, güzel maçlar var. Onları da sizin için seçip sizlerle paylaşacağız. Mark Spor Tahmin'den de girip ücretsiz üye olarak bütün maçlara oradan da bakabilirsiniz. Hepinize sağlıcak, sağlık, afiyet diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.